Ana bu uçmuyormuş ya la. Tamam, sonra şey yaparım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunu tanıtacağız da. Sen nesin abi? Ne bu? Ha, adammış lan bu. Ha arkadaşlar, oyun çok garip. Evet arkadaşlar, oyunun adını bilmiyorum. Açıklamaya ama ismini koyacağım. Arkadaşlar açıklamada bulamazsanız hemen nasıl bulabileceğinizi ben size hemen göstereyim. Arkadaşlar bakın şimdi. YouTube'u açıyorsunuz. Hemen açalım. Açıl YouTube açıl. İnternetim %100. İnternet gitti. Geri geldi. Arkadaşlar şimdi buraya gidiyorsunuz. Yalan nereye kadar yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada direkt ben çıkıyorum. <laughs> Kendim de dalga geçiyorum. Burada böyle çektiğim garip videolar var. Bunları da izleyebilirsiniz. Evet, şimdi oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar oyunun adı da şu, bakarsanız. Şöyle en yeni güncellemeyi açalım. Heh, bu. Evet arkadaşlar, böyle oyun. Oyunun adı da bu. Tam ekran yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi lan takıldım. Ya internet gitti yine ya. <laughs> Ya peki video çekerken internet gitmesin ya. <laughs> Allah'ım yarabbim, herkese güzel internetler nasip et. Ya takıldı ya. Uf. Ben yeni bir server'a gireyim. Siz de bunu bu kadar izlemeyin. O yüzden videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, geri geldim.
Ne yedireceksin lan? Ne yedireceksin? <laughs> Amına koyduğumun evladı.
Yalan.
Sen elin kızına yedireceksin. Ananı sikeyim sen. Tam kırıldı. Ne yedireceksin lan sen elin kızına? Orospu çocuğu.
O abi küfür et. Arkadaşlar bu küfürler için özür dilerim. Lan. Allah'ım yarabbim ya sorullah. Arkadaşlar bu edilen küfürler için çok ama çok özür dilerim. Maalesef benim elimde değil, herkes yapıyor. Evet arkadaşlar, buradaki eşyaların hepsini göstereceğim. Ama Allah nasip ederse. Ya internet ya, arabalar gözüküyor mu? Bari arabalar hareketler görüyor. Arkadaşlar burada bir avatar yeri var. Hemen avatar yerini açalım. Siz oyuna girerseniz zaten görürsünüz avatar yerini. Tam şurada.
Hayallerime koşarken ben. <laughs> Hayallerime koşarken ben. Ya bir video çekmek istiyorum ya. Ah. Ya ben bugün bu roleplay oyununu tanıtacaktım ya. Sinir olma videosu değil ya bu. <laughs> Bağlantı kesildi. Allah herkese çok güzel internetler versin. Benim gibi Allah benim gibi interneti olanlara mis gibi internetler versin. Amin. Allah. Ya ağlayacağım ya. Bir video çekemedim ya. Arkadaşlar bunlar kamera arkasıdır. Yani ben böyle video çekmeye uğraşırken böyle çıldırıyorum. Bunu büyük ihtimal yayınlamayacağım ama yayınlayabilirim de böyle çıldırırken ben diye yayınlayabilirim. <laughs> Ya arkadaşlarım da çağırıp bir roleplay videosu çekecektik. O da suya gitti ya. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abi beni neşelendirin like atarak ya. Bir de abone olun, neşelendirin beni ya. Arkadaşlar beni lütfen neşelendirin like ve abone olarak. Valla ben bu videoları çekeceğim diye daha şu Brookhaven'ın yeni güncellemesini tanıtacağım ya. Daha şu oyunu göstereceğim. Şu Robux kazanma oyununu göstereceğim. Bu oyunu zaten gösterecektim. Yine o fail oldu. Bu da fail oldu. Bu da fail oldu. Full buradakiler fail oldu. Şimdi hepsini göre tıklayacağım. Hepsi de fail oldu ben bunları çekmek için. Yani ben bunları çekeceğim diye bir sürü fail yaşıyorum arkadaşlar ya. Bir ara arkadaşlar biri küfürlü müzik açmıştı. Onun yüzünden fail oldu bak. Bu kadar oyun arkadaşlar. Göstereceğim diye fail oldu ya. Oh, İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalımıza abone olun.